alimler bununla beraber şu ayeti de yerine getirmişler. وَمَنْ اَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ ve وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ Doğrusu Allah'a çağıran salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden daha doğru sözü kimdir? Burada alimler bu ayeti tefsir ederken şunu söylemişler. Özellikle Hasan Basri şunu demiştir. Demiştir ki işte bu ayette kastedilen insanın sıfatları şu şekildedir. O öyle bir insandır ki Allah'ın sevgilisidir. O öyle bir insandır ki Allah'ın velisidir. O öyle bir insandır ki Allah'ın en seçkin kuludur. Yine o öyle bir insandır ki Allah'ın en hayırlı kullarından bir kuludur ve en sevgilisidir demiştir. Çünkü neden? Çünkü bu adam birinci özelliği Allah'a çağırıyor. Bakın Allah'a çağırıyor. İki, salih amel işliyor. Üç, ben Müslümanlardanım diyor. Yani bunu da gizlemiyor. Ondan dolayı işte bu özelliği taşıyan insanlar Allah Azze ve Celle'nin yeryüzündeki halifesidir demiştir Hasan-ı Basri. Yani sen salih amel işliyorsan, sen Müslümansan ve ona da çağırıyorsan sen doğru yoldasın ve sen Allah'ın en seçkin kullarındansın diyor Hasan-ı Basri. İbni Kesir de bu söze binaen bir şeyler söylemiş. Demiş ki Allah'ı sevme, ona ibadet etme, ona itaat etme o tamamıyla doğruluk ve samimiyet bu konularda esastır. Yani sen eğer doğruysan, samimiysen bu meselelerde asıl budur. Bununla beraber demiş bu samimiyet ve bununla beraber bu doğruluk da neyi gerektirir? İnsanların inandığı şeye onu davet etmeyi gerektirir. Yani sen eğer gerçekten iman ediyorsan ve samimiysen, Allah'a itaat ettiğini iddia ediyorsan o zaman ona çağıracaksın demiş. Hasan-ı Basri'nin sözüne ilaveten bunu söylemiş. Yani Allah'ın yeryüzündeki halifesi olmak istiyorsanız Allah azze ve celle'nin dinini anlatacaksınız. Kısacası bu kardeşler Allah'ın dinini anlatacaksınız. Nasıl ki ben Müslümanlardanım diye haykırıyorsanız Allah Azze ve Celle ayette üçünü bir arada zikrediyor ve salih amel de işliyorsanız insanları ona da davet edeceksiniz. Sadece kendinizi kurtarmak gayeniz olmayacak. İnsanları da kurtarmak için çabalar göstereceksiniz. Mesela her birimiz bunu biliyoruz. Siyerlerde bakın sahabe dünyanın bir ucundan başka bir ucuna sırf insanları tevhide davet etmek için gidiyor. İnandığı şeyi insanlara yaşatmak için gidiyor. Hani hep diyoruz ya sahabe az amel etti çok büyük ecirler aldı. Az amel etti dediğimizden kasıt nedir <laughs> kardeşler? Yani adamın ömrü yolda geçti. Mesela örnek vereyim. Biz buradan Mekke'ye gittiğimiz zaman 2 saatte gidiyoruz. Onlar buradan İstanbul'a geldikleri zaman aylarca gidip geliyorlardı. Yani ömürleri yolda geçti bu adamların, bu insanların. Ama normalde amaçları, gayeleri büyüktü. Amelleri belki azdı ama faziletleri çok büyüktü. Samimiyet işte. Samimiyet inandıklarını insanlara anlatma gayreti. Ben inandım, ben kurtuldum, onlar da kurtulsun. Yani bencillikten kaçındılar. Ben bu ilmi öğrendim ya, onlar da öğrensin. Ne kadar güzel bir şey. İşte bencillikten uzak, şeytanın kişiliğinden uzak bir hal. Ondan dolayı ben bunu öğrendim, kardeşim de öğrensin. Ben bunu kazandım, bu kardeşim de kazansın ben bu seviyeye geldim bu kardeşim de gelsin diyerek ona gidip anlatmak onu o dereceye ulaştırmak için çaba göstermek bu işte Müslümanın yapacağı işte sahabe böyle yaptı işte sahabe böyle yaptı dünyanın bir ucundan başka bir ucuna gitti ta ki insanlar tevhidle tanışsın Müslüman olsunlar ve bugün bakın her birimizin geçmişinde İslam vardır dedelerimizle alakalı bakıyoruz kime dayanıyor sahabeye dayanıyor Sahabe Kıbrıs'a gitmiş, sahabe İspanya'ya kadar gitmiş, sahabe İstanbul'a kadar gelmiş. Gelmiş yani. Yani biz uçakla, arabayla bile o kadar zor gidip geliyoruz ki oralara. E düşünün sahabe deve sırtında, at sırtında buralara kadar gelmiş. İnsanları Allah'a davet etmiş. İşte bunlar peygamberin etbasıdır. Onun ashabıdır. Ondan dolayı peygamber aleyhissalatü vesselam dedi. İşte bu benim yolumdur. Ve ben basiret üzere Allah'a çağırıyorum benimle beraber olanlar da böyle yaptılar. Allah'a tenzih ederim ve ben müşriklerden de değilim dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ondan dolayı o kastedilen kimdir? Müfessirlerin çoğunluğuna göre sahabedir. Eğer siz de onu yaparsanız aynı sahabenin derecesine ulaşırsınız. Yani onların aldığı ecirleri alırsınız. Dereceden kastım onların faziletine değil. Kuntum hayra ummetin uhricet linnasi te'amuruna bil marufi ve tenhavna lil insanlar arasında çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten de ney edersiniz? İşte Ömer radıyallahu anh'unun tefsiri bu şekilde. Burada kastedilen sahabedir diyor sahabe. Çünkü muhatap sahabe. Ama her kim bu ameli de yaparsa o da ecir alır. O da bu kastedilen şeyin içine dahil olur dedi. Ondan dolayı burada aynı mesele var kardeşler. Ondan dolayı biz ne yapacağız? Biz buna dikkat edeceğiz.